Selamünaleyküm arkadaşlar, canlarım, can dostlarım. Hayırlı sabahlarımız olsun, hayırlı günlerim geçti, öğlen geldi yaklaştı. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun hepimizin canlarım, can dostlarım. Evet. Ay bak yaktım burayı, gördünüz mü? <clears throat> Ama yağ da koydum ama. Evet canlar, bugün Fenomen babaanne bir saç böreği yaptım. Ön aşamayı göstermedim. Biraz aceleye geldi. Ekmeğim de evde olmayınca markete gideceğime dedim. Evimde yaparım. İki tane, bu üçüncüsü. Canlarım. Hemen buradan alelacele üç ufak soğan vardı, doğradım. Ondan sonra bak burada da bezemiz var küçük. Şöyle usulcana açıverdim. Hamurum var. Süt falan koymadım canlarım. Az bir maya suyla yoğurdum direkt. Hiç beklemedim yani. Şimdi mayasız da olsa yumuşak olmuyor, dışarıdan dolayı yiyemiyoruz tabii ki. Burada da unumuz var canlarım, can dostlarım. İşte benim babaanne böyle. Hemen dedim markete ineceğim. Bir üstümü giyeceğim, para alacağım. Asansöre bineceğim, gideceğim, geleceğim. Oh, uzun mesele. Bunu da böyle bunun içinde üstünde açıyorum canlar. Şu an yine tripod olmayınca elimde mecbur elimle tutuyorum. Ama gayet de güzel açılıyor. Şuraya bir bakalım arkadaşlar, çayımızı demledik. Oh, oh. Mis gibi. Allah'ım olmayana da versin canlarım. Bu da benim normalde teflon tavam var. Bayağı 10-15 senedir var herhalde o tava. Bu benim balık tavam. İlk defa yapıyorum bunda. Evet canlarım. <clears throat> Altına bir de yağ şişirdim. İçine yağ koydum da. Bakın arkadaşlar. He, gelin yiyelim beraber canlarım, can dostlarım. Vallahi ne yapalım. Allah kimseye açlıkla terbiye etmesin güzel Allah'ım, güzel Allah. Olmayana da versin Allah'ım, güzel Allah'ım. Hadi bismillah. Orayı biraz şu beze yapana kadar gitti herhalde. Hı. Evet canlarım. Bak nasıl da kabarıyor maşallah. Hı hı. Buna önce yağ koydum, ondan böyle kızardı. Böyle yiyeceğiz işte. Orada hazır bezemiz var.
Vallahi ön aşamayı çekemedim canlarım, can dostlarım. Acele acele soğanı doğradım. Soğan da maşallah maşallah ağlattı bize. Hamdolsun, çok şükür verdiği nimetlere sonsuz şükürler olsun güzel Allah'ım, güzel Allah'ım. Hı. Şunun altını bir kısalım. Hı. Feriman babaanne hamursuz duramaz. Kaç gündür biraz bir rahatsızlık getiriyoruz, bir kalkıyoruz. Tansiyon bize bir uğraşıyor. Bakalım sağlık olsun. Evet canlarım. Sofrada görüşelim. Allah'a emanet olun canlarım. Kanalımda kalın. Evet canlarım. Böreklerimizin son hali saç böreği. Evet canlarım. Bakın arkadaşlar. 1, 2, 4 tane çıktı. Allah'ın bereketini artırsın. Allah'ım Halil İbrahim sofrası olsun inşallah. Tekrar selamünaleyküm canlarım, can dostlarım. Allah'ım kimseyi kimseye muhtaç etmesin. O ara telefonum geldi, oğlan kızıyor. Anne ben sana dün söyledim, eksiğin gediğin var mı yok dedim. Çünkü akşam karnımızı doyurdu. Sabaha da dedim Allah büyüktür, Allah kerimdir. Yani elimiz kolumuz tuttuktan sonra niye yapmayalım canlarım, can dostlarım. Allah'ım Halil İbrahim sofrası olsun. Allah'ım Halil İbrahim bereketli olsun. Kaza bela geri dursun. Güzel Allah'ım, güzel Allah. Bu evin sahibi, hanesi, benim babaanne Hamide. Hiç fakirlik görmesin inşallah. Görmesin inşallah. Nazarlardan korusun bizleri yavrularımız Allah'ım. Arkadaşlar burada da yoğurdumu koydum. Zeytinimiz var. Daha da dışarı takma. Pekmez. Yine de yağ koyduk. Vay kuzum, vay ciğerim bal. Bunlar da kuzucuklarım getirdiydi bana. Almanya'dan. Kızım getirdi. Hanrenası. Arenim, Aleyam, Ayhan'ım. Allah razı olsun Mehmet'im, kurban olurum. Arkadaşlar. Benim babaanne çikolatayla besliyorlar. Oo, duramam ben bunlar tatlısız da duramam. Bir de bu varmış. Evet. Allah'ım işlerini güçlerini rast getirsin. Allah'ım daha çok versin yavrularıma inşallah. İnşallah, inşallah. Kuzum, bal küpüm harrenası. Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin inşallah. Allah'ım kaza beladan korusun. Allah'ım daha çok versin. Bereketini artırsın. Arkadaşlar unumu da kapattım. Hamurumu da kapattım. Burayı da sildik, süpürdük. Evet. Şimdi kahvaltı yapacağız. Ama çayımız üşümesin. Aman aman havalar soğuk ya. Üşürse de o da var işte. Zaten aciller dolu. Allah korusun.
Evet canlarım. Bugünlük benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Videolarımın sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. İzlenmesini isterim. Yorumlarınızı beklerim. Abonelerinizi beklerim. 9 ay oldu arkadaşlar. Daha 646. Bilmiyorum artık. Sağlık olsun. Hadi bana afiyet olsun. Gelin beraber olsun. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun hepimizin.